Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar e, ölüm oyunu oynayacağız. Ve benim kurdum var burada. Hangi kurt? Kate Bloom kurdu. Şimdi arkadaşlar başlatalım, fazla bekletmeyelim insanları. E, gölgedeyim arkadaşlar. Neden gölgedeyim? Çünkü kurdun en çok oynandığı yerdeyim. Genelde gölgede oynanıyor. Ben de o yüzden gölgeye geldim. E, diğer e, kamplarda pek oynanmıyor. Genelde biliyorsunuz Basra'dayım. Basra'dan çıkmıyorum. Ama şimdilik buradayız. Şöyle sesi ben bir kısayım. Ee, sessiz oynayacağız. Mikrofonu taksam mı ya? Dur takayım. Görüntülü olmayacak arkadaşlar. Facecam videoları daha sonrasında gelecek. Ee, burada Umut'a selam. Ee, Sabit kardeşimize selam. Ee, şöyle bakalım. Başarılar kardeşim. İnşallah kasma olmaz. Biliyorsunuz bu aralar kasma sorunu var. Ee... Ana! Lan adam uçarak geldi be. Basma. Basma, sıkıntı yok. Ölümüne adam tarama şu an. Ya. Ya var ya, sıkamıyorum ya. Bildiğin sıkamıyorum ya. Aa, şurada. Lan bak, her zaman yapmak istediğim şeyi yapacaktım ya. Adama panel atacaktım. Tabii Words izin verir mi? Vermez. Çıkın bakayım, şuradan birisi çıkar. Bir kafa alayım. Nereden gidiyor bunlar? Hadi be. Ya basmıyor ya. Takla atacak, takla atacak. At takla yat. Da nasıl kafa gitmedi? Ben full kafa sıktım, en son body gitti. Bu şekilde de gıcık oluyorum ha. O kadar sık sık kafaya, ondan sonra body gitsin. Aha. Oo bak bu çok güzeldi be. Bu da güzel. Bakayım, burada biri var. Kardeş. Ha. Yapma be. <laughs> Tamam güzel. Ha burada birisi daha var. Ya. Aimer tamam. Verse vur habire beni böyle. Lost Kamer'de böyle çakar işte. Ayık ol. Bakayım. Bak basmadı, gördünüz mü? Ya basmıyor ki. Ha, tarayacağız o zaman. Lost çıldırdı. Adamı deli ettiniz. Kafa yedi. Ben şöyle gireceğim. Buradan çıkmasını bekleyeceğim. Anam anam anam. Lan. Ya Kate. Kate neden bunu yapıyorsun Kate?
Kaç kaç. Bunlar fena tarıyor. Ben sniper oynayamayacağım. Anam anam kaç kaç. Daha çok kaç. <laughs> Tamam, sniper o zaman şuradan oynayalım. Bakayım. Görünmüyor. Şuradan bir bakalım. Hadi be. Ulan o nasıl kaçar be? Ya yuh. Burada biri var mı? Burada biri yok. Güzel. Şurada biri daha. Ya. Ben nereyi kesiyorum? Adamlar bizi alıyor bu şekilde. Ölümümüz yükseldi. Çık. Adamlar. Tarayacağım seni ha. Oo, bomba. Bomba go. Hadi çık. Çıkmıyor. Tamam, orada kimse yok, belli oldu. Ee, ben biraz Kate'le oynayayım arkadaşlar. O arada buna da çak. Lan ne oldu? Şuraya bak ya, ekran gitti. Bildiğin ekran gitti şu an. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Ee, dörde dört yapıyorduk, kasıyordu. üçe üç yaptık. Bakalım bu sefer nasıl? Oha! <laughs> Lan Sezar'a ne çaktı adam? Yuh.
Adam öyle bir hile açmış ki üç saat verdi.
<laughs> Ya, o silahı da hiç sevmem ha. Çok ağır bir silah. Ee, bomba mı atacağım? Zayt oynayacaktık hani. Of. Senin adamına bir çakmışım. Bakayım aşağıda birisi var, tamam. Aa, ya. Ay başlayacağım ha. Yani çok fazla şey kullanıyorlar ya. Bak yine dondu gitti. Yani, e, karşı takımda insana dönüşünce karşı takım e, direkt arkadaşlar o esnada kasma meydana geliyor. Normalde ben bunu e, laptopta oynarken yaşıyordum. Şimdi burada da yaşamaya başladım ama e, bunun oyundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben.
Biraz şöyle Kate Bloom'la oynayalım. Kate Bloom'a şey taktım arkadaşlar. Diriliş dövmesi taktım. Normalde asalet dövmesi vardı. Pek bir işe yaradığını zannetmiyorum. Onun e, insanda güçlü kılar sizi. Bunda öyle güçlü kılmaz. O bizim adamlara fena girdiler ya. Bakayım bunlar direkt beni indirecek ha. Ee, Sezer senden bahsediyor. <laughs> Ya of, çok taradım adamı ya. Ee, adam şey yapıyor. Sniper alıyor. Sen de şey yapıyormuşsun. Sıkıyormuşsun böyle. Tarıyormuşsun adamı.
Yok.
Vallahi Sabri Paşa'ydı herhalde ya.
Yok kanka. Olsun. Burası sniper yeri.
<laughs> Burası sniper yeri mi diyor Sezer.
Biz de sniper aldık. Adamlar bize iki kişi beraber taradı. Tek kişi değil.
İyi öldük. Altılı combo yapmışız. Orada bir kurt var. Kate Bloom'a karşı bir kurt mu var? Öldüm ya. Kurt olsana. Şş, kurt ol kurt. Kurt ol. Heh, gel. Yedim seni. Ana yaklaşamadım. Ya bak şimdi de insan oldu ya. Ben buna kafa atar mıyım? Öf. Oradan geldik. Dead Play beş. The Dead Play beş. İsme bak ya. Yani adam seri çekiyor Dead Play'de. Bu şey e, Dead Play neydi ya? Bunun dizisi vardı herhalde. Hadi be. Ne yapıyorsun sen? Nereye gitti ya? Of. Ya do bak kasma be. Kasma kasma. Hadi be, kaldı benim. Bilgisayar kaldı. <laughs> Vallahi. Yeni kendine geldi. Emre gel teke tek snip. Olur kardeşim de ee, yani iş güç var. Yani zamanım olmuyor. Zamanım olursa arkadaşlar beraber oynarız. Magnum'la devam ederim şu şekilde. Bakayım. Oho oha. Yok. Hayır. <laughs> Magnum'la devam edemeyiz. O burada da birisi var. Şöyle gideyim bakayım. Birilerini arkalayabilecek miyiz? Ama burada birileri vardı ya. Nereye gittiler?
İyi tek attım ona. Şu arkadaş oynamayı bilmiyor. <laughs> Ya şu da oldu mu bu şimdi diyor. Dead Play beş arkadaşlar, hani dediğim oynamayı bilmiyor dediğim arkadaş zaten şey bizim klanımızda şakasına diyorum. Bak body atıyor ya. Ee, ben birazcık daha hani oyun eğlencesine oynuyorum arkadaşlar. Sık hadi sık be. Sık gözünü seveyim. Ne oluyor lan? Köşeden mi çıkacaksın sen? Yukarı çıktı o. Aynen yukarı çıktı. Ben biliyorum ya. Hadi be. Havada aldık onu da. Ona ee, sniper'la vurmak istedim onu. O yüzden öyle uğraştım. Çık. Güzel. Sen de gelsen süper olur. Gel bakayım. Ama tarıyor ya. İyi, bizim adam aldı onu. Çok güzel aldı. Rapor verin. <laughs> Yanlışlıkla bazen bir çarpıyor böyle ya. Bazen çok çarpıyor hatta. Ya o nasıl çarpmaz ya. Ya yine kastı ya. Sezer beni korusana. Arkadaşlar arkacılık yaparak oynanmıyor. Yani normal bir oyun zaten. Hani arkasındaysan adamın önüne geçemezsin ki bak. Bu var ya kafa yerdi ama T T C silahı bayağı bir kasıyor. Hani bir bilgisayarda bu normalde kasıyor <laughs> yani. Ya bu ne taradık ya. Nerede adam? Çok tarıyoruz. Nerede bakayım? Adam burada. Of. Ya o neydi ya?
Çok güzel bir tavsiyeydi ya.
Çok güzel bir kase. <laughs> Ya bomba ya. Bomba atıyor. Yani şu Dead Play var ya arkadaşlar. Normal oynadığını görmedim ben.
Oynamasını zaten bilmiyorum.
Aynen oynamayı bilmiyor. Ee, bir daha odalara da gelmezse sevinirim. Teşekkür ederiz. Gel. Gel al kurdunu gel. Aa bak yine başladı ya. Ya sıksa kafa gidecek. Sıkmıyor. Yani baya güzel vuruşlar kaçırıyoruz arkadaşlar bu yüzden. Şu kasma sorununa keşke bir çözüm bulsalar da.
Sıkacaksın mı? Neyse kurt da almayayım ben sana. Sonra ağlıyor arkadaşlar hani. Yok kurt da aldım falan filan. Hani bu şekilde yapacaksanız girmeyin yani oraya. Ne yapalım? Kurt insan açtık. Seni de arkan dönük diye taramak istemedim öyle. Yoksa vurmuştum. Dead. Bu mesafeden vurulur mu ya adam? Deneyelim. Deneyelim. O sayılmaz çünkü yakın mesafeydi o. Bakayım bakayım. Bu adam kaçtığına göre burada bir şeyler var. <laughs> Vurduk da ölmedi. Hadi be, adam dibime girmiş ya. E ben sayı olarak çok geri kaldım. Ne yapayım? Biraz Kate'le bastıralım mı? Arkamızda kimse yok. Güzel. Kardeş sen kurtla milleti ağlatıyorsun burada. Hani görüyoruz ha. Haberin olsun da. Bak yine dondu ya. Of. Donuyor. Çok güzel. Donuyor. Ee, arkadaşımız öldürdüğü sırada tekrar canlanıyorum. Bu şey gibi oldu. Hani birini ayırırsınız ya kavgada. O eğer ki bir taraf sizin arkadaşınızsa onu tutarsınız. Diğeri döver bir güzel onu. Ondan sonra kavga biter. Ya düştüm ya. Ya hadi. Şu Kate, Kate. Hadi Kate bastır kardeşim. K S mi yoksa e, ben mi K S atacaktım, atamadım. Ya of, fena taradı bu ya. Çok pis taradı. Ben şöyle bir şey basayım ya, enerji basayım. Orada adam var. Ben de yürek yemişim. Hadi be. Ya adama vuramadım ya. Arkadaşlar yirmi sekiz kez öldürdük. on iki kez de öldük. Ee, iyi bir rakamdır. Hani hiç yoktan iyidir. Eğlencesine biraz oynadık. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim bu videoda. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın, dislike atmayın. Zula oynadık. Bayağı bir dislike attınız. Gördüm.
Üzdünüz beni. Yani o kadar e, Zula oyna oyna dediniz. Oynadık. Trick shot da attık. Daha ne yapalım yani? Zaten bir daha Zula'ya girmem. Zula oynamam bir daha. E, demek ki beğenmediniz oyunu. Onun dışında başka oyunlar olursa arkadaşlar gün içinde iki video atarım. Biri istediğiniz video olur. Diğeri de Wolf Team olur. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese selam arkadaşlar. Dur bakayım, Sabit diye bir arkadaşımız vardı. Ona selam söyleyeyim. Umut'a selam. Ee, başka kimler vardı? Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça